Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizler için farklı bir video çekeceğim arkadaşlar. Hassasiyet ayarları ve e, eğitim modunda kendinizi nasıl geliştirirsiniz diye. Şimdi arkadaşlar ben de kendimi üç parmak üzerinde geliştirmek istiyorum. Onun için üç parmak açtım ve eğitim moduna girdim. Hemen şuradan bir dört yüz on altıyı çekelim arkadaşlar. Şöyle mermilerimizi alalım. Şuradan bir çanta alalım arkadaşlar. Hemen atış noktasına doğru gidelim. Mermilerimizi tekrardan bir fullleyelim. Şuradan da bir şarjör almayı da unutmayalım. Evet, ekstra şarjörümüzü de aldıktan sonra arkadaşlar buradan e, ilk önce üç x, dört x ve altı x ile nasıl sprey atılır, eliniz nasıl daha hızlı olur, bunu göreceğiz arkadaşlar. Benim günlük yaptığım e, on beş yirmi dakikalık bir antrenmanım oluyor genelde böyle şeyler için. Mesela e, üç parmak ben de ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Yani daha önce de biraz denedim ama e, hani başarılı olamadım. Hemen pes ettim, geri vazgeçtim. Siz sakın vazgeçmeyin. Çünkü e, diğer oyuncuları görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şekilde oynuyorlar. Evet, hemen şöyle üç x spreyi bir göstereyim arkadaşlar size. Mesela şu karşıda olan adama ben jiroskopsuz oynuyorum arkadaşlar. Jiroskopsuz mesela üç x'le çok güzel spreyler atabiliyoruz. Hemen e, altı x'imize geçelim arkadaşlar. altı x spreyimizi gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep kafaya çalışıyor. E, genelde kafaya çalışmaya çalışıyoruz. Hemen vücut taradığım zaman zaten adam her türlü ölmüş oluyor. Gördüğünüz gibi. Burada hemen dört x alalım. Seri değişimler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Dürbün aç, şarjör değiştir, eğil, tekrardan dürbün aç, sil. Bu şekilde geçişler yapabilirsiniz arkadaşlar. üç parmakta bunlar çok daha basit. Mesela şunun adam olduğunu farz edelim. Hemen şuradan bir altı x'i takalım. Şurada bir şey var ve onu hemen indirdik arkadaşlar. Bu şekilde değişimleri seri bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen mesela dibimdeki adama dört x sprey nasıl atılır onu göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi hemen bunları şöyle değiştirerek hareket ederek yapıyorum arkadaşlar bunları. Mesela yerimde durmadan sürekli hareket ederek bu şekilde böyle altı x'de daha ileriye sprey atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok farklı oluyor. Yani üç parmağın aşırı derecede etkisi oluyor ama tabii kendimi bunun için biraz geliştirmem gerekiyor. Benim de spreylerimi değiştirelim. Mesela doksan metre, yirmi beş metre, yirmi metre. Mesela yakından Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Jiroskopsuz gerçekten üç parmak seri bir şekilde, e, şey yapabiliyorsunuz. Atış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Eliniz biraz daha seri oluyor. Tabi zamanla alışacaksınız. İlla ki zamanla siz de kendinizi geliştireceksiniz. Asla pes etmeyin. Böyle eğitimler yapın arkadaşlar kendinize. Evet, gördüğünüz gibi çok daha farklı. Normal bir şeyde yaptığım zaman bu kadar seri sprey atamıyorum. Ve bu kadar da seri hareket edemiyorum arkadaşlar. Yani istesem de üç parmakta bu şekilde olmuyor. iki parmakta pardon, üç parmakta değil. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok aşırı derecede seri hareket edebiliyorsunuz. Böyle kendinizi alıştırırsanız çok güzel olacaktır. Yani ben inanıyorum güzel olacağına. Mesela tek tek ateş edelim. Yani seri değil, daha böyle tek tek. Evet, gördüğünüz gibi şöyle tek tek mesela yüz metredekine çatır çatır vurabiliyoruz arkadaşlar. altı x'te çok yakın sprey atarak çok mükemmel atışlar çıkartabiliyoruz. Yani sizin için altı x, sekiz x, dört x, üç x artık farklılık kazandırmıyor arkadaşlar. Mesela üç x'te de hemen şuraya bir sprey atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel spreyler atabiliyoruz. Mesela üç x'te şuradan bir baygınlık yapabilirim rahatlıkla. Gördüğünüz gibi böyle eğilerek de daha rahat yapabiliyorsunuz. Bu şekilde eğim alarak da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. üç parmakta. Yani çok eğlenceli. üç parmağı kesinlikle denemelisiniz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Günlük girdiğiniz zaman arkadaşlar burada bir yarım saat başlangıçta, yarım saat ilk önce şöyle bir atış şeyleri yaparsanız çok güzel olur. Kendinizi daha seri geliştirebilirsiniz. Mesela buradan buradan şöyle, buradan buraya geçişler yapalım mesela. Adamları çok güzel derecede seri bir şekilde değişim yapabilirsiniz. Tabii ben de şu anda elim ısınıyor olduğu için daha yeni yeni alışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen vurabiliyorum. üç x'te çok yakındaki bir adama aşırı derecede sprey atabiliyorum arkadaşlar. Bu değişimler zamanla daha da seri olacak. Kendinize böyle sürekli antrenman yapın. Ben elimden geldiği kadar antrenman yapmaya çalıştım. Evet. Jiroskop kullanmıyorum arkadaşlar.
Evet. Yani çok daha farklılık var ya. Aşırı derecede üç parmakta aşırı derecede bir farklılık görebiliyorum arkadaşlar ben. İki parmak oynadığım zaman bu kadar seri olmuyor. Bence siz de bunları denemelisiniz. Kendinizi alıştırmanız gerekiyor. Ben sol üste koydum arkadaşlar ateşi. Sağ elimle nişan yapıp sol üstte ateş ediyorum arkadaşlar. Kendimi o şekilde alıştırmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede güzel spreyler çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Harika bir sprey atabiliyoruz artık. Oyun penceresinde örnek verecek. altı x ile mükemmel sprey attık arkadaşlar. Ve ben ateş ederken de bir yandan da bu şekilde hareket edebiliyorum arkadaşlar. Zıplıyorum, eğiliyorum, eğiliyorum. Sağa doğru sağ eğim alabiliyorum, sağ eğim alabiliyorum, eğiliyorum, zıplıyorum. Bu şekilde yapabiliyorum, dürbün açıyorum. Yani bunlar zamanla, e, eminim daha seri olacaktır. Bunların daha seri olacağına inanıyorum. Çünkü ben de daha yeni arkadaşlar, çok uzun süredir yapmıyorum. Sizler de asla pes etmeyin ve kesinlikle her gün yirmi dakika, on dakika, on beş dakika antrenmanınızı yapın arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum üç parmağı. Bugünlük bu kadar. Şimdi biraz daha pratik yapacağım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Lütfen sayfama beğenip abone olmayı unutmayın. Sizler için çok daha farklı videolar çekeceğim arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.